Selamlar herkese. Yine bir paket açılış videosunda daha beraberiz. Güzel bir siparişimiz var. İki tane güzel kasetim var. İsterseniz hemen açmaya başlayalım. Evet, şöyle bir kitapçığımız bizi karşılıyor. Bu Blue Jean dergisinin verdiği, eski bir sayısının verdiği bir Linkin Park kitapçığı dergisi. Hemen açmaya başlayalım. Evet. Kasetlerimiz Eminem Marshall Mathers ve Linkin Park Meteora kasetleri. Hemen bir incelemesini yapalım kısaca. Linkin Park Meteora kaseti. Piyasada bulunmayan bir kaset bu arada. CD'si bayağı mevcut da kaset olarak pek bulunmuyor. Bu şekilde bayağı tertemiz, gıcır gıcır diyebileceğimiz bir halde. Kapağı da aynı şekilde. Bunu şöyle kenara koyalım. Diğer kasetimiz Eminem Marshall Mathers. Bu kaset de piyasada pek bulunmayan bir kaset artık. Efsane bir albüm. Bu kasetleri genelde satışa sunuyorum. Kasetleri almak için hemen Instagram adresinden bana yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda da size Linkin Park Meteora ve Eminem Marshall Mathers albümlerini, kasetlerini, paketlerini açtık ve tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.